Bana atmayacağım. Bir sürü resim çektim de.
Atmayacağım, çatla patla.
Benim telefonun elinde geçeyim.
<laughs>
İlk önce erkekler. İlk önce bayanlar denir ama.
Bence de.
Ama ben şimdi oraya <laughs> ulaşamam. Siz de öbür taraftan bin diyeceğim ama olmuyor.
Bence de Ceren.
O taraftan şey olmuyor. Dur bir çalışı yapalım. Az durun. Sırayla bindireceğiz, tamam mı? Sırayla. Az dur. Geride durun siz.
Anıl. Anıl.
Ali bir kere siren çalsana. Hı?
Ceren nerede Ceren? Korkma korkma.
Arkada ha. Bak siren. <laughs>
Ceren
Benim bile ödüm koptu. <laughs>
Ceren buraya gel, gel buraya.
Dur bakayım.
Baba inemiyorum.
Bekle.
Ben de iniyorum. Ben, ben
<laughs> Gelin bunlara da bakalım. Gel buraya da bak.
Ya ben bunu bileceğim. Demir bak. Önce bu var. Demir bak. Bak bu en büyükleri.
Yarım hakkımız vardı, onu aldım.
Buna da gel bilin.
Gel.
Ben buna da bin. Sırayla binerseniz daha çok kazanırsınız. Sırayla binin oğlum. Sırayla sırayla. Evet, tek tek.
Bekle kızım, sırayla alacağım.
Oğlum sırayla bekle. Demir inecek, sen bineceksin.
Bunlara siren var mı?
Gel gel bekle oğlum.
Buna da ben bakacağım.
Bu ne lan?
Çok kötü. Demir. Demir.
Değil mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bekle, önce deve bin.
İtfaiyeci şapkası yok mu? <laughs>
Var anne var, hep şurada var ya.
Ali.
Kapıyı aç.
Sırayla bin.
Ali. Şoför koltuğuna oturana itfaiyeci şapkası da tak, şöyle birer resimlerini alak.
Şapkası şey getireceğim çocuklar için, dur.
He.
Tamam gel.
İtfaiye şapkası da tak onlara, fotoğrafını alalım.
Birgül, Cem'i çektiği zaman bana at. Benim depo dolmuş.
Tamam, keser atar Nurdan.
Hı hı. Ha senin değil değil mi Nurdan'ın?
<laughs> Şikayet olmuyor değil mi Nurdan? <laughs> Anıl.
Korktu.
<laughs> Defne geç sen de sıraya gir. Bak baret de takıyorlar. Eren. Öğrencileri normalde getiriyorlar ya böyle eğitimlere, şeylere.
Sıra bende. Senin bu neydi şimdi?
<laughs>
Ben para para bu. İçim gitti. Anne kolaya basmasın. Midem
Şapkayı da taksın.
Senin ben biraz
Şapka tak Ceren'e.
midem titriyor. Açık oraya bak.
Buraya bak.
Ha, yuttu şapkanı.
Kedi kız itfaiyeci oldu.
Basma. Oraya bas. Anne ben ona sıra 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 sıra. Şimdi bu.
Gelecekler.
Eren. Ben buradan iniyorum.
Arabalar yangına göre sırası var. En büyüğü Ali sürüyor. Depo tekrar şöyle göstereyim.
Demir bırak. Bir kere çek.
Merdiveni kapı arabası çatı yangınlarına.
Şap.
Herhalde kedi köpek.
Cem şapka. Şapka tak. Şapka taksın.
Şapka tak Ali.
Şapka tak bir de bana bak.
Şapkayı tak.
Ha.
<laughs>
Hadi hadi başlayalım.
Ha onu çek, o bana atarsın.
Ne ne?
Hadi daha yeter gidelim.
Hadi Defne de yapsın.
Ha Defne de yapsın da gidelim daha yeter.
Baba. Ali abi. Ali abi.
Ee,
Şu kapıyı aç.
Defne şapka da tak. Defne şapka tak.
Hadi.
yeter an şey yapıyor.
Vahdet amirim baktı içine mi?
Çok
Defne şapka tak.
Allah'a emanet.
Bas sirene.
Ali şuna göstersene. Şurada ekranın altında ortada.
Sen git göster Nurdan.
Ben bilmiyorum.
İlk ben sana göstereyim. Şuna bak.
Ceren havuza gitme sakın düşersin.
Cem kenara çık.
Hangisine?
Tamam.
Kokuyor mu?
Bak, diğer eski arabam.
Hı?
Başka bir tane daha eski.
O gitti.
Nerede? Burada.
Defne hiç mutlu değil.
Cüceye gitti. Evet.
Tamam.
Tamam. Bu da ters takmış şapkayı.
Tamam mı? Dur yeter bir tane. Başka çocuklar da geçsin diye.
Sıraya çıkmıyor yap
Ne? Defter büyük en büyük.
Evet.
Ee, neydi adı? Anı küçük.
Bu da çekmiyor.
Bir de yakından.
Hep büyük küçük büyük küçük olur.
Ha, demin yaptığın zafer işareti çıkmamış olabilir.
Bir de yakından. Yakına gel.
Baba senin elin ne kokuyor?
Balık, balık yapıyor.
Demir gülsene, gözlerin şaş bakıyor Demir.
Aa, şu diğer eski arabanın.
Kokuyu aldım mı böyle?
Gel bunu abla da tutsun.
Tamam yavrum şu işleri bitirek.
Buradan yan çek.
Aa,
Dayayacağım göreceğim.
Demir bu tarafa gel.
Jeneratör mü var? Sanki böyle geri geri şuraya yaklaş.
baba
Bana bakın.
Hadi oraya bak.
Diyorum bir küçük hortum yok mu Ali ya? Yakında varsa, yoksa boş ver.
Ya iyi.
Ara arabanın yanında olmuyor mu?
Yok hortum falan ya. Yok olmuyor.
Arabanın yanında var da
Boş ver boş ver.
Zor mu?
şuna şunu da bağlamamız lazım.
Olmaz.
Yok boş ver.
Hadi çek tamam dur.
Sadece hani o başlığı var ya uzun.
Tamam.
onu da bile. Anne onu da bile.
Evet, giderler.
Anne bunu da bile. Anne.
Defne oraya asılmasın söyle.
Oğlum sırayla sırayla. Hadi Eren. Yan yana durun. Tamam biraz da Demir de gelsin direksiyona.
Tamam, Demir geçsin.
Gidiyor mu çekiyor?
Ha. Tamam mı? Demir de geçsin. Geçiyor mu?
De Eren sen böyle ortaya gel. Tamam ortada dur. Bana bakın. Bize bakın. Şşt. Kalkın ayağa. Ayağa kalkın ayağa.
Ayağa kalkın, görünmüyorsunuz ki.
Heh. Sen de kalk.
Anıl.
Anıl.
Cem Cem.
Kalk Cem Cem kalk ayağa. Heh. Bakın buraya. Bak bu araba ne biliyor musun? Bu araba Kurtlar Vadisi'nde oynayan bir araba.
Tamam.
Hadi Eren. Yan yana durun. Tamam biraz da Demir de gelsin direksiyona.
Tamam, Demir geçsin.
Gidiyor mu çekiyor?
Ha. Tamam mı? Demir de geçsin. Geçiyor mu?
De Eren sen böyle ortaya gel. Tamam ortada dur. Bana bakın. Bize bakın. Şşt. Kalkın ayağa. Ayağa kalkın ayağa.
Ayağa kalkın, görünmüyorsunuz ki.
Heh. Sen de kalk.
Anıl.
Anıl.
Cem Cem.
Kalk Cem Cem kalk ayağa. Heh. Bakın buraya. Bak bu araba ne biliyor musun? Bu araba Kurtlar Vadisi'nde oynayan bir araba.
Tamam. Ayağa kalk Anıl, ayağa kalk. Ayağa kalk ayağa. Heh. Direksiyonun başına geç. Ayağa kalk. Tamam.